Bu arada Ramazan ayı münasebetiyle Türkiye'de 81 il ve dünyanın 35 ülkesinde yardım çalışmalarını sürdüren Türkiye Diyanet Vakfı Afganistan'daki kardeşlerini de unutmadı. Türkiye Diyanet Vakfı Afganistan'ın kuzeyindeki Mezar-ı Şerif kentinde ihtiyaç sahibi 800 muhacir aileye Ramazan paketi dağıttı.
Yurt içine yönelik yardımlar çerçevesinde ise 81 ilimizde 61 bin alışveriş kartı, alışveriş yardım kartı, bayramlık kıyafet, vakfımıza yapılan bağışlarla kesilen adak kurban etlerini dağıtarak 152.500 aileye ulaşmaya gayret edeceğiz. Özetle vakfımız bu yıl Ramazan ayında yurt içinde ve yurt dışında 12 milyona yakın, 12 milyon TL'ye yakın bir yardım yapmış olacaktır inşallah.
Diyanet İşleri Başkanı Profesör Doktor Ali Erbaş'ın ifade ettiği o yardımlardan biri de Afganistan'ın kuzeyindeki Mezar-ı Şerif kentinde ihtiyaç sahibi 800 muhacir ailenin yüzünü güldürdü. Hazreti Bilal Muhacir kampında düzenlenen yardımların dağıtım programında konuşan Türkiye Diyanet İşleri Başkanlığı Din Hizmetleri Ateşesi Abdülcelil Alpkıray, salgın nedeniyle Afganistan'a yardımların önceki yıllara göre azaldığını söyledi. Alpkıray, iki ayrı muhacir kampında kalan 800 aileye Ramazan paketi dağıttıklarını ve gelecek senelerde bunun daha da artacağını ümit ettiklerini ifade etti. Belh Vali Yardımcısı Şucauddin Şuca da Türkiye'nin Ramazan ayında da Afgan halkını unutmadığını kaydetti.
Özellikle salgın nedeniyle halkın evlerinden çıkamadığı bir dönemde yapılan böyle yardımlar büyük önem arz etmektedir.
Salgın nedeniyle ulaşımda uygulanan kısıtlamalar sonucu Türkiye'deki sivil toplum kuruluşları, dernekler ve vakıfların bu sene çok aktif olamadığını vurgulayan Türkiye'nin Mezar-ı Şerif Başkonsolosu Şevki Seçkin Alpay da dostluğun böyle zor günlerde kendini belli ettiğinin altını çizdi.